Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben soracak olursanız ben de iyiyim elhamdülillah. Evet arkadaşlar, dün bahçeye gitmiştim. Sukulentlerimi biraz muhafazaya aldım. Orada çekim yapmak biraz zor oluyor arkadaşlar. Hem rüzgar, aşırı derecede rüzgar, bir de soğuk var arkadaşlar böyle. Ee, üşüdüğüm için yani e, çekim yapamıyorum biraz orada. Onun için böyle en güzellerinden, en büyümüşlerinden sizlere bol bol getirdim ve e, böyle bir set hazırladım. Eğer almak isteyen arkadaşlar olursa en azından bahçemde kötü olana kadar arkadaşlar siz faydalanın. E, yani iyice soğuklar eksi üçlere dörtlere düşünce bunları muhafaza etmek biraz bahçede zor olacak. Aynen o şekilde. Ee, ve bunları böyle bu şekilde çoklu çoklu getirdim arkadaşlar. yirmi beş tür ama bazıları gayet bol. Böyle sizlere koca koca bir saksı olur. Bakın baldi. Baldime bakın, bu kadar arkadaşlar. Böyle size bakın. Bir saksı olur bu şekilde. O kadar güzel ki bu biraz içeride durduğu için hafif rengi açıldı gibi de. Ee, siz dışarı bunu fideleyip de dışarı koyduğunuz zaman bu gayet çokça renk alacaktır. Daha da güzel renklenecektir. Bakın şu. Bunları yeni getirdiğim için bunlar biraz daha renkli, böyle sarı, bal rengi. Hatta bunlar pembe böyle e, renkten renge giriyor arkadaşlar. Rüzgarına, konumuna göre. Evet, şimdi başka nelerimiz var? Bakın şöyle. Evet, şurada da var bir tane. Bakın bunu da çok koydum. Bahçemde şey olmasın diye. Bu da size koca bir saksı olur arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu Aqualis. Ben de yapacağım bundan bir saksı. Baldi'den de yapacağım, getirdim biraz. Onlar kötü olmasın. En azından bu güzel türler. Ve özel tür arkadaşlar bunlar. Şey değil öyle. Yani onun için. Evet bakın böyle şey. Letizya arkadaşlar. Kızaran letizya böyle kırmızı. Bakın böyle de kökleri var. Tam şey yapamıyorum, çekemiyorum ama. Evet şöyle göstereyim. Letizya. Şöyle prenses çamımız var. Şöyle pıtırcığımız var arkadaşlar. Bundan da koydum. Şu şekilde şöyle koyayım. Evet bakın. Şöyle Paraguayense var arkadaşlar. Bu seferkini gayet bol bol çift çift koydum.
Ve harika. Bunlar da çabuk kökleniyor arkadaşlar. Aslında bunları dikmiştim ama tam kök vermemiş. İnşallah verir sizde. Bunlar da çok güzel renkleniyor. Böyle pembemsi bir renk alıyor. Rüzgarda şeyde böyle harika bir renk cümbüşü oluyor arkadaşlar. Bakın. Evet böyle. Şöyle bir tane şeyimiz var. Grasulamız var. Bu da çok güzel. Şöyle şöyle diyeyim bari. Kaç tane olduğunu görürsünüz. Şu var arkadaşlar bakın. Pulvinata. Güzel kız. Bunu bulmak çok zor arkadaşlar. Herkeste yok çünkü. Bunu da güzelce çoğaltabilirsiniz. Bu da renkli güzel. Bunu da ben biraz soğuktan korumak için içeri aldım. Hafif açıldı. Bu daha kopkoyu bir renk alıyor. Mosmor oluyor. Evet, şurada şey var. Palmeri var arkadaşlar. Palmeri de çok güzel oluyor. Bu çabuk dallanıyor böyle fidelediğiniz zaman. Aşırı derecede dal kol atıyor. Evet, şöyle bakın. Şöyle çok güzel. Yine iki tane arkadaşlar. İkisi de köklü. Çok güzel böyle. Vera Higgins, Bronze'nin Vera Higgins'leri bunlar. Bunlar kızaran türler arkadaşlar. Bunlar özel türler. Evet, şu. Bu da Victor arkadaşlar. Victor. Victor da size güzelce bir saksı olur böyle. Bir de böyle dal kol atarak büyüyen bir tür arkadaşlar. Bakın bu kenarlardan hemen e, köklensin yeter. Bakın şuralardan bebek vermeye başlamış. Bütün yaprak araları zaten bebekli. Çok şahane. Ben de bundan bir saksı yapacağım arkadaşlar. Bundan, baldiden, şundan birer saksı yapacağım. Bir de şundan getirdim biraz. Saksı yapmak için böyle birer saksı. Ve şöyle jelibon var arkadaşlar. Bu da mosmor oluyor. Böyle bakın bu renk. Her tarafı kızarıyor böyle. Çok güzel. Bu da çok güzel çoğalan türlerden. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar varsa bakın bol türler varken kaçırmayın. Evet, şu da çok güzel. Bu da beyaz çiçekler açıyor. Böyle kıpkırmızı oluyor ve beyaz çiçekler açan böyle örtücü bir tür bu arkadaşlar. Bu çok güzel. Evet, şurada bakın tütübans var. Tütübans var. Bu da köklü arkadaşlar. Böyle.
Şöyle bir tane türümüz var. Lucia. Evet, bu da kızaran bir tür. Bu da kıpkırmızı oluyor ama bu biraz kıyıda köşede kaldığı için böyle olmuş. Ufak tefek biraz. Aslında çok büyüyor arkadaşlar. Bakın Commixtum. Burun uçları böyle, burunları kırmızı kırmızı oluyor ve mavi bir tür arkadaşlar bu da. Bu da özel bir tür. Bu da çok güzel aslında. Şahane bir tür. Böyle. Bakın. Şöyle tesbihimiz var arkadaşlar. Tesbih var. Tesbihimiz de harika büyüyen türlerden. Bu şekilde. Şöyle biraz yaklaştıralım. Yerimiz kalmayacak. Evet. Şurada altı tane olmuş. Evet. Bu şekilde. Yine şöyle bir grasulamız var arkadaşlar. Bu da tüylü. Harika. Bu da kızarıyor. Bu da çiçek açıyor. Şöyle koyalım. Şöyle buzumuz var arkadaşlar. Buz çiçeği. Buna ben biraz daha ekleme yapayım arkadaşlar. Ya da değişik koyayım. Daha büyüğünden koyabilirim. Sıkıntı değil. Ve şöyle bakın. Bu çam ağacı gibi oluyor böyle. Bu da örtücü bir tür. Bu da şahane. Çok güzel. Bunu da her yerde bulmak mümkün değil. Ve şöyle bakın arkadaşlar. Bu Bangkoklu. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Bu uyuyor. Bu uyuyan güzel. Bu kışın uyuyor arkadaşlar. Bu yazın, yani baharda uyandığı zaman harika, çok güzel açılıyor ve her taraftan dal kol atarak bir sürü bebek veriyor bu. Bunu da böyle koyayım. Bunu da bulmak gerçekten zor bir türlerden bu. Ha, büyütmesi de gayet kolay. Çabuk çoğalıyor. Baharda size dünya bir bebek verir o. Ve bakın şöyle Mendoza var arkadaşlar. Mendoza da çok güzel. Evet, bu da güzel türlerden. Ve şöyle bakın renklenen bir ayniyum. Ve burada bebeği var bakın. İki tane bebeği var yaprak arasında. Bu şekilde ayniyum var arkadaşlar. Ve şöyle bunun daha büyüğünü bulabilirsem onu eklerim arkadaşlar. Bir bakayım. Ee, bu da şey burrito, sedum burrito.
Ve şöyle bakın, bu da kırmızı dikenli tavşan kulağı. Evet bakın şöyle yirmi beş tür arkadaşlar. beş sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane. İşte bazılarını dengelemek için şunları da bol bol koydum ki şey olmasın arkadaşlar. Haksızlık olmasın. Evet, bu şekilde almak isteyen arkadaşlar olursa Instagram hesabım işte buradan yazabilirsiniz. Bakın harika türleri kaçırmayın, kadife kız bu. Böyle Victor'um yine güzel şeyler, harika. Baldi muhteşem zaten. Bakın böyle bol bol böyle sizlere birer saksı olur bunlar. Şunlar, şu, şu. Bu da çabuk çoğalan bir tür. Özellikle yeni başlayanlar için şu vera harika. Evet arkadaşlar, beğen ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Bu köklü setimiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bakın şöyle dizelim. Bunu koymayalım hele.
Evet, bakın böyle dolu dolu size bir sukulent seti rengarenk arkadaşlar. Harika görünüyor böyle, bakın şahane görüntüsü var. Böyle bir setinizin olmasını istemez misiniz? Harika, çok güzel bir set. Şahane görünüyor. Evet. Kaçırmayın derim. Yani bahara bu fiyatlara bu sukulentleri bulamazsınız arkadaşlar. Evet, bu şekilde beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.